iki yüz yirmi beş oldu. Detayları Diyarbakır'dan Burak Dündar aktaracak bize. Burak, kameralarımızı Diyarbakır'a çevirdik, sözü sana bırakıyoruz.
Evet Mustafa Ustanıl, tam beş yüz seksen yedi gündür buradaki aileler evlat nöbetini devam ettiriyor. Evlatlarının dağa kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan anne ve babalar şu anda bizim de bulunduğumuz Diyarbakır H D P İl Başkanlığı önünde oturma eylemi yapıyorlar. Tam beş yüz seksen yedi gündür ve özellikle son günlerde de buradaki ailelere katılan aile sayısı artmaya başladı ve e, sürekli yeni ailelerin geldiğine şahitlik ediyoruz. İşte bugün de Gaziantep'ten şu an kameraman arkadaşım Faruk Yağız'ın gösterdiği Besime anne katıldı buradaki evlat nöbetine. Besime Altürk, evladı Şehriban Altürk'ü iki bin on dört yılından bu yana yaklaşık yedi yıldır göremiyor. Evladı Şehriban henüz daha yirmi iki yaşındayken Van'da Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyken bölücü terör örgütü P K K mensuplarınca kandırılarak dağa kaçırıldı ve İşte Besime anne de tıpkı buradaki diğer aileler gibi evladını istemek için H D P il binası önündeki evlat nöbetine katıldı. Ee, yaklaşık dediğim gibi beş yüz seksen yedi gündür devam ediyor buradaki eylem Mustafa ve e, Besime anne ile birlikte de iki yüz yirmi beş aile buradaki evlat nöbetine, oturma eylemine katılmış oldu. Bütün ailelerin ümidi tabii ki evlatlarına kavuşmak yönünde ki sekiz dokuz yaşında kaçırılan çocuklara da şahitlik ediyoruz. İşte Şehriban gibi üniversite öğrencisiyken, tıp fakültesi öğrencisiyken kandırılıp daha kaçırılanlara da şahitlik ediyoruz. Buradaki anne ve babaların ortak ümidi evlatlarına kavuşma yönünde ve burada beş yüz seksen yedi gündür eylemini sürdüren ailelerden yirmi dördü de bugüne kadar müjdeyi aldı, mutlu sona ulaştı, evlatlarına kavuştu ve eyleme devam eden aileler de tıpkı diğer o yirmi dört aile gibi evlatlarına kavuşmayı ümit ediyorlar. Bugün beş yüz seksen yedi gün oldu. Diyarbakır H D P İl Başkanlığı önünde anne ve babalar o evlat nöbetini, oturma eylemini sürdürüyorlar ve bugün Gaziantep'ten gelen Besime anne ile Besime Altürk'le birlikte buradaki aile sayısı da iki yüz yirmi beşe yükseldi. Aileler evlatlarına kavuşmadan buradaki eylemi sonlandırmamakta kararlı Mustafa.